Thresh de öyle tank olabilen bir destek bir şampiyon değil ama Braum'la birlikte bence çok iyi bir tercih yaptılar burada. Hanwha Life. Onu da eklemek lazım. Yani direkt kompozisyonlara baktığımda ben <laughs> Hanwha Life'ın kompozisyonunu daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Evet.
Ben de öyle bu arada.
Ya diğer tarafta ise yani T1'ın sanki kitle kontrolde sıkıntısı olacakmış gibi geliyor bana.
Çok kopuk kompozisyonu. Çok kopuk kompozisyon. Yani herkes tek başına iyi şampiyonlara sahip ama şampiyonları topladığında şampiyonların uyumu yok.
Hı hı.
Kırmızıyı aldı. Şimdi Morgan'a haber gitmiş olması gerekiyor.
Gitmedi o. Onu görmediler çünkü. Şimdi üst koridora bir baskın var. İki kişilik sersemletme hayatını kurtaracak mı acaba? Hayır. İlk kan.
Morgan?
Burada o nereye gidiyor?
Bir adım öne çıkınca anında skoru aldılar.
Dayı az önce bir şeyden bahsettin. Keria'nın orta koridor oyunu o kadar rahatlattı ki dedin T1'ı.
Hı hı.
Chovy'yi üste gönderdiler. Takımının üst tarafı yoğunlaştığından dolayı istemedi. Çünkü Willer'ın burada olduğunu tahmin ediyordur Kana ki Willer ejderi alıyor. Kulesinin altına kadar çıktı Graves.
Tabii o Graves ultisi öyle arkaya hasar vermiyor her zaman.
Yalnız üst koridorda Vista yakalanmış. İyi bir sıçra.
Güzel sıçra.
Rakiplerini de orada havaya savurdu Oner. Kuleden de sarılıyor. Mermi yağmurda yavaşlattı. Bitkinlik geldi onların üzerine.
Çok güzel oynadılar.
Kuleden hasar almaya devam ediyor Oner. Son anda sersemletme Deft.
Sersem?
Çok iyi oyun.
Çok güzel.
Skoru buldu o noktada. Chovy yakın menzile gitti. Uyutmayı başardı rakibini ama Kana hemen kademede. Faker'dan kullanılan bir sıçra. Hemen orta koridoru, üst koridoru yoğunlaşmaya başlıyor destek. Aynı şekilde ormancı da.
Abi biz solo queue'da yapınca bir sürü laf yiyoruz. <laughs>
İyi de Triel sen dünya şampiyonasına gel yap. Bir şey diyen mi var? İlk alamet için Hanwha Life istediğini alacak gibi görünüyor.
İkinci.
İkinci alamet. Özür dilerim.
Ve aldılar.
Ve aldılar evet.
Bayağı hızlı bir alamet oldu bu.
O şeydi ya, ejder var. Ben seni biraz dürteyim. Morgan yakalanacak burada.
Bu arada
Güzel sıçra.
Oo.
Morgan yerine mıhlandı ama sıçra kurtaracak hayatını.
Yalnız Kerry de burada sıçra kullandı o menzile girmek için.
Evet.
Ucundan kaçtı.
İki taraf da güzel oynadı ya. Burada.
Ulti gelir mi burada Morgan'dan geldi.
Şimdi ulti kullanıyor. Oraya Fener bırakıldı. Gumayushi oradan çıkarıyor. Kana üzerinde bitkinlik var.
Ultisi yok.
Kalkanı tetiklendi o noktada, yalnız içeri giren bir Oner var. Bitkinlik Deft'e çok iyi geliyor.
Dev!
Oner arka tarafta Morgan alabilecek mi?
Morgan! Dev!
Deft düştü. Aynı anda Morgan da düşüyor. Şimdi orta koridorda tabii savaş istiyor burada T1. Keria'nın üzerine yine bir baloncuk tutuyor. Oner gidebilir. Chovy'nin üzerine gitti. Oner'le birlikte kullanılıyor Orianna ultisi. Chovy yine sıçrayla uzaklaşıyor ve Vista o da sıçradı.
Vista!
Ama devam etmek istiyor T1. Willer'dan da ulti geldi. Yalnız bu kronometre kurtarmayacak gibi görünüyor Willer. Onun da sıçrası var ama atamayacak. Güzel bölüm cezası Keria'dan. Gumayushi yine uyuttu Chovy.
Bir Vista kırdı, iki Willer kırdı. Bu kronometrelerin değeri bu ikinci ejder için Değer miydi emin değilim.
Oh.
Yalnız Chovy yine havada tutturdu.
Oner'in çarpı yoktu. Kanada kaldı Ejder. Tekrardan Faker orta koridora geliyor. Chovy'ye bir deneme yapacak. Ölüm cezası Chovy'ye denendi ama önüne geçen Vista var. Arka tarafta kronometreyi kullanıyor Chovy. Orianna ultiyi bırakmıştı çünkü.
İşte Baron etrafında yapılacak bir savaşta net bir avantaj anlamına gelecek bu T1 için. Zaten altında öndeler. Şimdi 3 tane kronometrenin
Kana Deft'in üzerine gidiyor.
Bir tane daha vurursa öldürür.
Sıçrası olmadığını biliyor çünkü.
Deft.
Kana kule altında birebir skor.
Buyurun size Graves. Ben Luden tercih bekliyordum onlara ama o daha çok pozisyon hazırlayacak isimmiş gibi görünüyor.
Bu arada Willer yakalandı. Willer ultisiyle uzaktan gelen hasarı engelliyor ama kitle kontrol çok fazla. O ulti bitecek.
Sıçra?
O nerede? Deft'le Vista'yı oyaladı. Şimdi üstlerine de gitti onların.
Dakika 23'te alındı ikinci ejder. Çok da büyük bir tehdit değil açıkçası.
Ya öyle ama T1 bu ejderi almak için bir şeyler harcamak zorundaydı. Şimdi İrelia'ya var ya gıdıklar. Orianna ultisi.
Yok canım.
Belki bir Deft'e vurur bir şeyler vursa.
Yani bir QWR yarıcan attı işte.
Al. Ne vurdu? Yok abi o nerede destekledi orada? Chovy Zhonya'yı kullanıp uzaklaştı. Willer yalnız. Bu meşten çok fazla sarılıyor. Willer düşecek.
Willer. Ama Willer yani gerçekten çok saf int koyuyor şu an.
Onlar çok hızlı. Ve Baron'a başladı T1. Dakika 24.
Deft'in ultisi var.
Deft'in ultisi var. Bu işleri değiştirebilir.
Diğer taraftan
Yalnız güzel bir hamle Keria'dan. Parça tesiriyle yan taraftan destek de geldi ama Keria'yı bıraktı T1 burada. Baron'u bitirmeye odaklandılar. 300 canı gördük ama Oner. Baron alıyor. Morgan içeri girdi şimdi. Morgan üzerinde 4 kişi var ama Morgan Faker aldı.
Faker düştü.
Morgan!
Kalkan tetiklendi. Hanwha Life bu savaşı kazanmaya doğru koşar adımlarla ilerliyor. Yalnız Oner'in hasarı çok iyi.
Gumayushi.
Arka tarafta Mermanya geldi Deft'ten. Chovy, Chovy, Chovy.
Chovy!
Uyutulduğu gibi orada düşecek Oner. Son manasıyla Uçar Yıldız'a skoru getiriyor. Burada ayakta kalan son iki isim var. Onlar da üste dönmek isteyecek. Baron'u kaybetti ama savaşı kazandı Hanwha Life. 4 kişi nehirde. Morgan buraya uzak yalnız. Gumayushi de orta koridordaki minyonları ittirip buraya doğru yaklaştı. Bir kişi eksik burada Hanwha Life.
Onur bayağı hasar aldı.
Morgan gelecek mi acaba?
Çok fazla vuruyor Kana.
Keria Şurele'yi de kullandı. Morgan orta koridordan buraya ışından kullandı.
Morgan neden?
Faker aldı.
Çok ilginç ama Willer düşmek üzere. Faker'da kalmıştı Ejder. Bir de parça tesiri geliyor ama ultisi olduğu için Willer hasar almadı.
<laughs> Trash hava yolları diye boşuna demiyoruz.
Arkadan nehre girmiş olacaktı.
Yalnız bir anda
Pozisyon avantajını çok iyi kullandı T1. Arka tarafta Keria da bekliyor orada Fener kullanmak için. Gumayushi'ye de kullandı Fener'ini. Orada Gana'dan.
Çarp'la birlikte Onur aldı bu arada onu.
Kana hemen önüne geçecek. Ama yine de Uçar Yıldız hasarını bıraktı. Yalnız Kana Chovy'ye hasar veriyor. Willer yine yakalanmış durumda.
Willer yine
Willer.
Willer'ın sıçrası yok. Oner onun üzerine gidecek. Oner bir de sıçra kullandı ve burada skor almayı başarıyor. Diğer tarafta Freljord karşılaması geldi.
tanıdık geldi mi ya?
Oner ilerlemeye devam ediyor.
Aynı yerde üçüncü defa öldü.
Çok fazla hasar aldı ama o kadar fazla kalkan desteği geliyor ki arkadan.
Aynı pozisyonda ölüp bu baronu tekrardan vermişlerdi.
3 kere aynı yerde öldü.
İki defa öldü, Baron verdi. Bir defa öldü. Yani totalde aynı yerde üç kere öldü. İkisi Baron, bir tanesi Ejder.
Çok çok tuhaf ya.
Alt koridordaki inhibitor kulesini kaybetti Hanwha Life. Orta koridordaki inhibitörde kana hasar veriyor. Aynı anda iki inhibitör düşmek üzere.
3 kişilik.
3 kişilik bir Orianna ultisi.
Oo, Faker.
Ardından hasar desteği de geliyor Gumayushi'den. Vista'nın canı çok az, oradan uzaklaştı Chovy ile beraber ama Willer aynısını yapamıyor. Ve 32. dakikada galibiyete doğru ilerliyor T1. İlk Nexus Kulesi düştü. Bitkinlik geliyor kanalın üzerine. Vista ön tarafta hasar engellemeye çalışacak. O da oradan uzaklaştı ama diğer tarafta oyun bitiyor. 11-6'lık skor. 33 dakika ve T1 çeyrek final serisine 1-0 önde başlıyor.
Ve yani işin iyi tarafı onlar adına her dakika sürücü koltuğunda onlar vardı.